Merhaba Tek Finans takipçileri, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Goodyear lastiklerinin temel ve teknik analizini yapacağız. Videoya geçmeden önce bir uyarımız var arkadaşlar. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu sitede yazılanlar sadece kişisel görüşlerdir. Zaten şu an ekranda da uyarıyı görüyorsunuz. Videoyu durdurarak uyarıyı okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında aynı uyarı var. Oradan da okuyabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, bu videoda yer alan bilgiler sadece kişisel görüştür. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Teknik analizden başlayacak olursak göründüğü üzere arkadaşlar şuradaki tepeden sonra hemen hemen yeni bir tepe oluşturduğunu söyleyebiliriz. Aslında zaten bu seviyelerden, yani Şubat'ın arkadaşlar hemen hemen sonlarına yakınından itibaren fiyat hareketlerinde düşüş görüyoruz. Tabii ki bu düşüşün bir de yükseliş olarak 22 Nisan'dan itibaren de yavaş yavaş yükseldiğini ve şu anda da 8.77 seviyelerinden işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Bu kısımda hareketli ortalamaların göründüğü üzere 50 periyotluk hareketli ortalama, 200 periyotluk hareketli ortalama yukarı yönlü kırmış. Yani mavi çizgi turuncu çizgiyi yukarı yönlü kırmış. Zaten fiyat hareketlerinin de hareketli ortalamaları yukarı yönlü kırmasını iyi olarak yorumluyorduk. Yükseliş sinyali olarak yorumluyorduk arkadaşlar. Şimdi bu kısımda daha geçmişe bakacak olursak göründüğü üzere sürekli olarak zaten hemen hemen yükselen bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Aralarda göründüğü üzere çok hızlı yükselişler vesaire yaptıktan sonra yaklaşık olarak 23 Ekim 2019'dan itibaren sürekli yükseldiğini söyleyebiliriz. Şu anda ise göründüğü üzere yataya girmiş bir durumda arkadaşlar fiyat hareketleri. Şimdi indikatörlerimizden yavaş yavaş incelemelerimize başlayacağız. RSI indikatörümüze bakacak olursak RSI göründüğü üzere 70 seviyesinin üstüne çıkmış. Yani aşırı alım bölgesine çıktığı için bu bölgeden aşağı doğru bir eğilim sergilediği takdirde fiyat hareketlerinde güçlü bir düşüş görebiliriz. Yani aslında fiyat hareketlerinde güçlü düşüş görmek yanlış oldu arkadaşlar, özür diliyorum. Buradaki aşağı yönlü eğilimi güçlü sat sinyali olarak yorumluyoruz. Yani fiyat hareketlerinin aşağı gidebileceğini söyleyebiliriz. Zaten arkadaşlar buradaki yorumumuza bakacak olursak 8.16'lık direnç bölgemiz kırıldığı için ilk hedef 8.99'du ve bu bölgeye değdikten sonra aşağı inmesini bekleyebilirdik. Tabii ki geriye dönük de bir pullback yaptığını tam olarak söyleyemeyiz. Geriye dönmesini beklerdik arkadaşlar. Zaten şu anda yavaş yavaş geriye döndüğünü söyleyebiliriz. Buranın kırılması durumundayız arkadaşlar 10.26'lık bir direnç bölgemiz oluyor. Zaten o da en yüksek tepesidir arkadaşlar. Şimdi RSI'deki yorumlarımızı bitirdiğimize göre RSI indikatörümüzü kapatıyoruz ve MACD indikatörümüzden incelemelerimize devam edeceğiz. MACD 11 Ekim tarihinde bir kırılım meydana getirerek bizlere yükseliş sinyali veriyor. Zaten arkadaşlar göründüğü üzere fiyat hareketlerindeki yükselişi görebiliyoruz. İndikatörlerin çalışma mantığına değinecek olursak indikatör fiyat hareketlerine göre çalışmaktadır ve fiyat hareketlerine göre sinyaller vermektedirler. Ve böylece arkadaşlar benzer tarihlerde kırılımlar görmemizde mümkün olabiliyor. Bunu da burada söylemiş olalım. Burada momentuma bakacak olursak MACD indikatöründe öncelikle şöyle biraz düzenleyelim grafiğimizi. MACD indikatöründeki momentuma bakacak olursak 25 Ekim tarihinde bir düşüş gördüğümüzü söyleyebiliriz. Buradaki momentum düşüşü önümüzdeki günlerde devam ederse fiyat hareketlerinde tekrardan bir geri çekilme görebiliriz. İkinci bir ihtimal olan da mavi çizginin güç kaybetmesidir. Mavi çizgi güç kaybetmeye başladığı sürece fiyat hareketlerinde yine geri çekilme görebileceğimizi söyleyebiliriz. MACD indikatörümüzü kapattıktan sonra stokastik indikatörümüze bakacağız. Stokastik göründüğü üzere aynı RSI'de olduğu gibi aşırı alım bölgesine kadar çıkmış. Bu bölgede gelecek aşağı yönlü kırılımları güçlü sat sinyali olarak yorumluyoruz arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım. Bu bölgede devam edebilir mi diye bakacak olursak zaten 91 seviyesine kadar çıkmış arkadaşlar. Çok fazla yükselebileceğini artık bu saatten sonra söyleyemeyiz. Artık önümüzdeki günlerde, hatta arkadaşlar bugün de dahil olmak üzere bugün kırılır gelir mi gelmez mi bunu tam olarak söyleyemesek de arkadaşlar önümüzdeki günlerde illaki aşağı yönlü kırılım gelecek ve fiyat hareketlerinde geri çekilme bekleyebileceğimizi söyleyebilirim. Stokastik indikatörümüzü de kapattıktan sonra Wave Trend indikatörümüze bakacağız. Wave Trend'de göründüğü üzere aşırı alım bölgesine kadar çıkmış. Wave Trend'deki kırmızı çizgiler aşırı alım bölgesidir ve şu anda çizgilerin aşırı alım bölgesine kadar çıktığını görüyoruz. Hatta şöyle bakacak olursak arkadaşlar birbirlerine çok yaklaştığını da söyleyebiliriz. Grafikteki yani Wave Trend'deki çizgilere bakacak olursak birbirlerine yaklaşmışlar arkadaşlar. Çok büyüttüğüm için gördük. Yoksa göründüğü üzere çok da göründüğünü söyleyemeyiz. O bölgelerde gelecek kırılımları güçlü sat sinyali olarak yorumluyoruz. Yani şu ana kadar indikatörlerin çoğunun arkadaşlar güçlü sat sinyalleri bölgesine çıktıklarını görüyoruz. Gelecek kırılımlarla beraber de güçlü sat sinyali alabileceğimizi söyleyebiliriz. Wave Trend indikatörümüzü de kapattıktan sonra Fisher dönüşüm indikatörümüze bakacağız. Fisher göründüğü üzere arkadaşlar kararsız olarak birkaç kırılım meydana getirmiş ve kırılım meydana getirdiği seviyelerde 3 seviyeleri arkadaşlar. Fisher'daki yorumlarımıza bakacak olursak sıfırın ne kadar üstünde ya da ne kadar altında kırılırsa o kadar güçlü olarak yorumluyorduk ve burada 3 seviyesini sıfırdan uzak bir nokta olarak yorumlamamız gerekirse burada gelecek aşağı yönlü bir kırılımı güçlü sat sinyali olarak yorumlayabiliriz arkadaşlar. Bunu da burada söylemiş olalım. Zaten dediğimiz gibi şu an çizgiler birbirine çok yaklaşmış. O yüzden her an aşağı yönlü kırılım meydana gelebilir. Kırılım meydana geldiği takdirde fiyat hareketlerinde de bir geri çekilme görebileceğimizi Fisher indikatörüne göre de söyleyebiliriz. Fisher indikatörümüzü de kapattıktan sonra DMI indikatörümüze bakacağız. DMI'de ise arkadaşlar mavi çizgiye göre yorumlarımızı yapıyorduk. Mavi çizgi üstteyken yorum yapmamız gerekirse iki çizgi arasındaki fark açılıyorsa fiyat hareketleri yükselişe başlayabilecektir ya da zaten yükseliyordur. İki çizgi arasındaki fark kapanıyorsa, yani iki çizgi şuradaki gibi birleşiyorsa fiyat hareketlerinde düşüş görebileceğimizi söyleyebiliriz. Göründüğü üzere 28 Eylül tarihinden itibaren buradaki iki çizginin arasının açıldığını ve fiyat hareketlerinde yükseliş gördüğümüzü söylüyoruz. Tabii ki 15 Ekim'den itibaren aşağı yönlü bir hareket de gördüğümüzü söyleyebiliriz. Hatta 25 Ekim'de tekrardan mavi çizgide bir aşağı yönlü eğilim görüyoruz. Önümüzdeki günlerde buradaki fark kapanmaya devam ettikçe fiyat hareketlerinde geri çekilme görebileceğimizi de DMI indikatörüne göre söyleyebiliriz. Ve teknik analizdeki yorumlarımızın burada sonuna geliyoruz. Şimdi temel analize geçeceğiz. Temel analize Halk Yatırım'ın Scorecard sitesinden analizlerimizle başlayacağız arkadaşlar. Bu kısımdan biraz aşağıya iniyorum. Temel analiz verilerini okumadan önce arkadaşlar öncelikle faaliyet raporunu neden incelemediğimize değinecek olursak zaten şu anda 9 aylık faaliyet raporu açıklama dönemi olduğu için ve şirketlerde arkadaşlar henüz faaliyet raporlarını açıklamadıkları için onları okumuyoruz. Ama önümüzdeki günlerde faaliyet raporları açıklanan şirketler Goodyear'da buna dahil olmak üzere açıklanan şirketlerin videolarını güncelleyerek tekrardan sizlerle paylaşacağız. Şimdi burada temel analiz verilerine bakacak olursak fiyat kazanç oranı 7.14, yani şirket kendini 7 senede amorti ediyormuş. Burada bunu söyleyebiliriz. PDDD oranına bakacak olursak 2.11, yani şirket ederinin 2 katından işlem görüyormuş. Birazdan bunların geçmişe yönelik analizlerini de yapacağız. FD-FAVÖK oranına bakacak olursak 4.24, yani 5 seviyelerini iyi olarak yorumladığımızı söylersek arkadaşlar burada 4.24'ü gayet iyi olarak yorumlayabiliriz. Bu kısımdan biraz aşağıya indiğim zaman finansallar kısmına gelmiş oluyoruz. Özellikle son bir sene içinde net satışlarında gayet güzel bir artış gördüğümüzü söyleyebiliriz. Buradaki net satış artışı ile beraber net karlarına bakacak olursak gerçekten son dönemde geçmişe dönük olarak da baktığımız zaman gayet güzel bir artış yaşandığını söyleyebiliriz. Özellikle yıllıklandırılmış olarak net karlara bakacak olursak arkadaşlar geçmişe göre çok güzel bir artış olduğunu burada da söyleyebiliriz. Tablomuzu biraz sağa doğru kaydırdığımız zaman burada toplam aktiflerine, öz kaynaklarına ve net işletme sermayesine bakacak olursak öz kaynaklarının sürekli olarak yükseldiğini görüyoruz ve bunu iyi olarak yorumlayabiliriz. Tabii ki arkadaşlar bazı dönemlerde hızlı yükselişler olmuş, hatta bazı dönemlerde ufak düşmeler de olduğunu görüyoruz. Yani ufak düşmeler olabileceğini tabii ki söyleyebiliriz. Burada önemli olan düzenli olarak hemen hemen her yıl yükseltmeleridir arkadaşlar. Hatta her dönem yükseltmeleri daha iyidir. Fakat dediğimiz gibi bazı dönemlerde düşmeler olduğu için bunu her yıl olarak yorumlamak gerekirse her yıl ciddi öz kaynak artışıyla gelişen şirketlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Burada Goodyear için de gelişen bir şirket olduğunu söyleyebiliriz. Keza arkadaşlar aşağı indiğimiz zaman 500 milyon liralardan şu an 1.1 milyar seviyelerine çıkmış. Yani iki katından daha fazla bir öz kaynak artışı gördüğümüzü bu kısımda söyleyebiliriz. Net işletme sermayesi ve toplam aktiflerine bakacak olursak bunların da artmasını tabii ki iyi olarak yorumluyoruz. Aynı zamanda net borçlarında da ufak bir yükselme olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Aslında şuradaki eksi 150 milyona bakacak olursak buradaki artışı da yüksek olarak yorumlayabiliriz. Tabii ki geçmişte 500 milyon seviyelerine kadar çıkmış. Yani aslında bir düşüyor bir çıkıyor arkadaşlar. O yüzden buradaki yükselişi de şirket bazında hemen hemen normal olarak karşılayabiliriz.
Tablomuzu biraz sola doğru kaydırdığımız zaman bu kısımdan aşağı iniyoruz ve karlılık kısmına bakacak olursak brüt kar marjında geçmişe göre arkadaşlar güzel bir yükseliş gördüğümüzü söyleyebiliriz. Aynı zamanda net kâra bakacak olursak net kârda da yine geçmişe göre aslında iyi karlar açıkladıklarını, iyi net kar marjları açıkladıklarını görüyoruz. Tablomuzu biraz sağa doğru kaydırdığımız zaman burada öz sermaye karlılığına yıllık olarak bakacak olursak geçmişte ortalama olarak 20-30 seviyelerinde, hatta 7-8 seviyeleri bile açıkladıkları olurken arkadaşlar şu anda hemen hemen 20-30 seviyelerinde yine açıkladıklarını görüyoruz. Aslında bakacak olursak geçen senelere göre hemen hemen aynı seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki aralarda 38, 34 ve 36'ların olduğunu da görüyoruz. Böyle güzel artışlarla aslında öz sermaye karlılıklarının artmasıyla dediğimiz gibi gelişen bir şirket olarak yorumlayabiliriz. Bu kısımdan da biraz aşağıya indiğimiz zaman çarpanlar kısmına gelecek olursak aslında arkadaşlar geçmişte yine 2 PD'leri gören çarpanları olduğunu görüyoruz. Hatta diğer oranlarının da yüksek olduğunu görüyoruz. Şu anda ise arkadaşlar yine 2 PD'lerde olduğunu söyleyebiliriz. Güncel oranlar 2.11 PD'ydi bildiğimiz gibi. Geçmişe bakacak olursak da göründüğü üzere buralarda yine çok güzel PD'lerin ve fiyat kazanç oranlarının daha geçmişte güzel olduğunu görebiliyoruz. Son bir sene içinde PDDD oranında bir yükselme görüyoruz. Ara dönemde hatta arkadaşlar 12. 2020'nin 12. ayında ve 2021'in 3. aylık dönemlerinde, 3 aylık dönemlerinde gayet yüksek PD'ler olduğunu görüyoruz. Bu seneki 9. aylık PD oranlarına bakacak olursak da hemen hemen yüksek olduğunu söyleyebiliriz. 2.11'leri söylüyorum arkadaşlar. 2.11'i hemen hemen yüksek olarak yorumlayabiliriz. Önümüzdeki günlerde buradaki PD oranı düşebilir mi? Tabii ki düşebilir. Geçmişte nasıl düşmüşse şimdi de düşebilir ve burada bir düşme görürsek, PDDD oranında bir düşme görürsek fiyat hareketlerinde de tabii ki geri çekilme görebileceğimizi de söyleyebiliriz. Zaten fiyat kazanç ve FD FAVÖK oranlarını da hemen hemen iyi olarak yorumluyoruz arkadaşlar. Geçmişte tabii ki daha iyi oranları olmuş fakat şu anda da kötü oranlar değil. Hemen hemen iyi olarak yorumlayabiliriz. Çarpanlar kısmını da bitirdikten sonra artık Halk Yatırım'ın skor kart sitesini kapatabiliriz ve yine geldik grafik ekranımıza. Bu videomuzda sizlere Goodyear lastiklerinin hisse analizini yapmaya çalıştık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda gelecek videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.